Her şey otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz sabahı başlıyor. Düşünün, sıradan bir gün. Ta ki gökyüzünde inanılmaz bir şey belirene kadar. Olayın merkezinden yüzlerce kilometre uzakta olan bir görgü tanığı o anı tam da ekranda gördüğünüz gibi anlatıyor. Aniden gökyüzü ikiye ayrıldı ve ormanın üzerinde büyük bir ateş belirdi. İşte bu cümle sıradan bir günün nasıl bir anda adeta bir kıyamet sahnesine dönüştüğünün ilk kanıtıydı. O ateş topunu takip eden patlamanın gücünü ise aklımız zor alıyor. Yaklaşık on beş megatonluk bir enerji açığa çıkıyor. Peki bu ne demek? Şöyle söyleyeyim, Hiroşima'ya atılan atom bombasını düşünün. İşte bu patlama ondan tam bin kat daha güçlüydü. Evet, yanlış duymadınız, bin kat. Peki, o an orada olan insanlar, yani o anın yaşayanlar tam olarak ne gördü, ne hissetti? Görgü tanıklarının anlattıkları olayın ne kadar korkunç olduğunu gerçekten gözler önüne seriyor.
Tanıkların anlattıkları adeta bir yapbozun parçaları gibi birleştiğinde ortaya çıkan resim şu. Gökyüzünde birdenbire ikinci bir güneş beliriyor. Ardından insanları olduğu yere yakan dayanılmaz bir sıcaklık dalgası, yeri sarsan korkunç bir gürültü ve insanları ayakları yerden kesecek kadar güçlü, yüzlerce kilometre uzaktaki pencereleri bile patlatan devasa bir şok dalgası. Yani o sabah Sibirya'da tam bir kaos yaşanıyor.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Etki sadece Sibirya ile sınırlı kalmıyor. Patlamadan sonraki geceler ta Avrupa'dan Asya'ya kadar gökyüzü o kadar aydınlanıyor ki insanlar gece yarısı dışarıda gazete okuyabildiklerini söylüyorlar. Düşünsenize. Atmosfere yayılan toz parçacıkları güneşi yansıtıyor ve bu gizemli olay bir anda bütün dünyanın gündemine oturuyor.
Şimdi aklınıza gelen ilk soru muhtemelen şu. Böylesine devasa bir patlamanın geride kocaman bir krater bırakması gerekmez mi? Mantıken evet. Ama işte ilk bilimsel ekip bölgeye ulaştığında karşılaştıkları manzara hiç de bekledikleri gibi değildi. Hatta bu durum gizemi daha da derinleştirecekti.
Tabii şunu da belirtmek lazım, olay bin dokuz yüz sekizde oluyor ama ilk bilimsel ekip oraya ne zaman ulaşıyor biliyor musunuz? Tam bin dokuz yüz yirmi yedide, yani neredeyse yirmi yıl sonra. Bölgenin ne kadar ıssız olduğunu ve o dönemde Rusya'daki siyasi çalkantıları düşününce bu gecikme anlaşılabilir. Ama bu yirmi yıl pek çok kanıtın doğa tarafından yok edilmesi için de yeterli bir süreydi.
Leonid Kulik ve ekibi dev bir çarpma krateri bulacaklarından neredeyse emindi ama karşılaştıkları manzara gerçekten akıl almazdı. Patlamanın merkezinden dışarı doğru sanki dev bir pervane geçmiş gibi devrilmiş milyonlarca ağaç. Ama işin en tuhaf kısmı merkezdeydi. Tam sıfır noktasında ağaçlar devrilmemiş, dimdik ayaktaydı. Fakat hepsi birer iskelet gibiydi. Ne bir dal, ne bir yaprak. Hepsi yanmış ve yok olmuştu.
İşte bu manzara bilim insanlarına en temel soruyla baş başa bıraktı. Hiroşima'nın bin katı gücünde on beş megatonluk bir patlama oluyor ama ortada çarpma krateri yok. Bu nasıl mümkün olabilir? Düşünün, ortada bir suç mahalli var ama ne cinayet aleti ne de bir iz. İşte bu Tunguska olayının en büyük ve en kafa karıştırıcı bulmacası haline geldi.
Peki, bu gizemi çözmek için bilim insanları kolları sıvadı ve iki ana şüpheli üzerinde yoğunlaştılar. Bir yanda buz ve tozdan oluşan kırılgan bir kuyruklu yıldız, diğer yandaysa daha sert, kayalık bir asteroid. Soru şuydu, suçlu hangisiydi? Tartışma cismin yapısı üzerinde düğümleniyordu. Bir tarafta kuyruklu yıldız takımı vardı. Onlara göre cisim buz ve tozdan oluşuyordu ve atmosfere girer girmez tamamen buharlaşıp yok oldu, bu yüzden de krater yoktu. Diğer tarafta ise asteroid takımı vardı. Onlar da diyordu ki, hayır, bu katı, kayalık bir asteroitti ve yeryüzüne çok yakın bir noktada havada infilak etti. Peki bu iki teoriden hangisi doğruydu? Bunu anlamak için araştırmacılar adeta birer olay yeri inceleme dedektifi gibi çalışmaya başladı. Topraktan örnekler aldılar, bataklıkların derinliklerine indiler, hatta o patlamadan sağ kurtulan ağaçları bile incelediler. Çünkü hepsi bu yüzyıllık gizemi çözecek ipuçları taşıyor olabilirdi. Ve sonunda beklenen kanıtlardan biri toprağın kendisinden geldi. Bilim insanları bölgedeki toprakta ancak mikroskopla görebileceğiniz minicik metal kürecikler keşfettiler. Bunları analiz ettiklerinde ise içlerinde yüksek oranda nikel olduğunu gördüler. Nikel, dünya dışı cisimlerin yani meteorların adeta bir imzası gibidir. Bu çok önemli bir bulguydu. Sadece bu da değil, bir başka güçlü kanıt da bölgedeki turba bataklıklarından geldi. Araştırmacılar tam bin dokuz yüz sekiz yılına denk gelen katmanları incelediklerinde iridyum seviyelerinde ani bir artış tespit ettiler. İridyum, dünya yüzeyinde çok nadir bulunan ama asteroidlerde bolca olan bir element. Yani bu adeta patlayan cismin olay yerine bıraktığı kimyasal bir parmak iziydi. Tamam, bütün kanıtlar havada bir patlama olduğunu gösteriyor gibiydi. Ama sonra iki bin yedi yılında ortaya bir teori atıldı ve bir anda her şey yeniden sorgulanmaya başlandı. Soru şuydu: ya patlayan cisimden küçük bir parça kurtulup yere çarptıysa? İşte o an bütün gözler patlama merkezine çok yakın olan Çeko Gölü'ne çevrildi. Acaba yıllardır aranan o kayıp krater bu gölün ta kendisi miydi? Çeko Gölü teorisi ilk başta gerçekten çok mantıklı geliyordu. Neden mi? Bir, göl patlamanın merkez üssüne sadece sekiz kilometre uzaktaydı. Konum mükemmel. İki, sonar taramaları gölün dibinin koni yani huni şeklinde olduğunu gösterdi ki bu tam bir çarpma krateri şeklidir. Ve üç, yapılan ilk analizlere göre göl yaklaşık yüz yaşındaydı. Yani tam da Tunguska olayının olduğu zamanlarda oluşmuştu. Bütün parçalar yerine oturuyor gibiydi. Ama işte bilimin güzelliği de burada. Bir teori ortaya atılır ve sonra tekrar tekrar test edilir. Daha sonra gölün dibinden alınan toprak örnekleri üzerinde çok daha detaylı analizler yapıldı. Sonuç ne mi oldu? Gölün dibindeki tortu katmanları en az iki yüz seksen yaşındaydı. Yani göl bin dokuz yüz sekizdeki o meşhur patlamadan çok çok önce zaten oradaydı. Ve böylece heyecan yaratan Çeko Gölü teorisi de rafa kalkmış oldu.
Peki tüm bu araştırmalar, çürütülen teoriler ve toplanan kanıtlar ışığında bugün geldiğimiz nokta ne? Bilim dünyası Tunguska olayı hakkında artık ne diyor? Ve belki de en önemlisi bu yüz yılı aşkın olayın bize bıraktığı ders, yani mirası ne? Bugün bilim dünyasının üzerinde neredeyse tamamen anlaştığı sonuç çok net. Tunguska olayı bir meteor hava patlamasıydı. Yani ne demek bu? Uzaydan gelen cisim yeryüzüne çarpmıyor. Bunun yerine atmosferde, yerden kilometrelerce yukarıda infilak ediyor. Atmosfere o kadar büyük bir hızla giriyor ki önündeki havayı sıkıştırıyor. Bu da aşırı bir ısınma ve basınca yol açıyor ve cisim daha yere değmeden paramparça oluyor.
Failin büyük olasılıkla elli ila seksen metre çapında, yani bir apartman büyüklüğünde taşlı bir asteroid olduğu düşünülüyor. Ve bu cisim yerden yaklaşık beş ila on kilometre yukarıda patladı. Bu olay bir cismin yere bile değmeden ne kadar akıl almaz bir yıkıma yol açabileceğinin en çarpıcı kanıtı.
Bu patlamanın gücünü daha iyi anlamak için yakın zamandan bir örnek verelim. iki bin on üçte Rusya'da Chelyabinsk şehrinin üzerinde patlayan ve binlerce pencereyi kıran meteoru belki hatırlarsınız. İşte o olay Tunguska'nın yanında adeta bir maytap gibi kalıyor. Grafikte de görebileceğiniz gibi Tunguska'nın açığa çıkardığı enerji Chelyabinsk'in onlarca, hatta belki yüzlerce katı.
Tunguska olayı bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Gezegenimiz uzayda sandığımız kadar güvende değil ve bu tür tehlikeler hiç de uzak ihtimaller değil. Bilim insanları Tunguska ölçeğinde bir olayın birkaç yüzyılda bir yaşanabileceğini söylüyor. Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Peki bir sonraki için hazır mıyız?